Okuyacağımız hadisi şerifimiz Osman İbni Affan radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif. Yani Osman İbni Affan, Hazreti Osman radıyallahu anh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin damadı ve dört büyük halifeden birisi ve cennetle müjdelenmiş olan aşere-i mübeşşereden birisi. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Hazreti Osman'ın ve bütün sahabilerin şefaatine nail eylesin. Rabbimiz cümlemizi bu güzel insanların, bu güzel sahabilerin yolundan gidenlerden eylesin. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir. Demek ki Kur'an öğrenmek çok hayırlı bir iş. Kur'an öğrenmek kişiyi hayırlı kılıyor. Zaten yeryüzünde bulunan insanların en hayırlısı Müslümanlardır. Burada da neyi görüyoruz? Müslümanlar içerisinde en hayırlı olanlar da Kur'an öğrenenler ve Kur'an öğretenlerdir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin bize göndermiş olduğu bu ilahi kitabımızı öğrenen ve öğretme gayretinde olan kullarından eylesin.